Atasözüne göre hangisini içene yılan bile dokunmaz? A. Yayık ayranı. B. Şalgam. C. Yeşil çay. D. Su.
Şıklar son derece güzel. <laughs> D şıkkı su, son kararım. Su içene yılan bile dokunmaz.
Tebrik ediyorum. Sırada ilk baraj sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Çok seyrek olarak uzun süre sonunda anlamlarına gelen hangisidir? A. 10 yılda 4, B. 20 yılda 3, C. 30 yılda 2, D. 40 yılda 1.
Enteresan şıklar. D şıkkı 40 yılda bir, son kararım.
Umut Bey tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
İlk barajı geçtiniz, 5000 lirayı garantilediniz. Bir hedef var mı aklınızda?
Yani hedefler var aslında. Sadece hedef değil. Yani buraya gelen her yarışmacı gibi son soruyu görmek istiyorum. Ama son soru olmasa da yani en azından ikinci barajı geçmeyi planlıyorum. Bu şekilde yani.
Umarım gönlünüze göre olur.
<laughs> İnşallah.
Sırada üçüncü sorumuz var. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Ekmek ve peynir gibi organik maddelerin üzerinde nem ve ısının etkisiyle oluşan ve çoğu yeşil renkli olan küf nedir? A. Virüstür. B. Bakteridir. C. Mantardır. D. Hayvandır.
A virüs değildir. D hayvan da değildir. Ben Kenan Bey seyircilere sormak istiyorum bu soruyu.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, ekmek ve peynir gibi organik maddelerin üzerinde nem ve ısının etkisiyle oluşan ve çoğu yeşil renkli olan küf nedir? A. Virüstür. B. Bakteridir. C. Mantardır. D. Hayvandır. Süreniz 10 saniye.
Sevgili seyircilerimiz %54 oranıyla B şıkkı, ona da en yakın %45 ile C şıkkı demişler. Umut Bey, siz ne dersiniz?
Yani aslında birbirine çok yakın ikisi. Bakteri ve mantar olarak hani küf mantarı da var, küf bakterisi de var. Fakat yani ben burada telefon jokerimi kullanmak istiyorum Kenan Bey.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Yunus Akatay, Tolga Demirbağ, Ahmet Murat Duman. Kimi arayalım?
Tolga Demirbağ aramak istiyorum.
Yakınınız nedir?
Kendisi kız kardeşimin eşi oluyor. <laughs> Damadımız oluyor.
Ne işle meşguldür?
Makine mühendisi kendisi.
Aile nereli? Sizin aile Umut Bey?
Ben Trabzonluyum. 2002'den beri İstanbul'da yaşamaktayım. Yani İstanbul'a üniversiteye geldikten itibaren burada yaşamaktayım.
Anladım. İyi akşamlar Tolga. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey, iyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Yarışmacımız Umut Yavuz Yılmaz 3. soruda takıldı, sana danışmak istedi.
Tamam, bekliyorum. Bilgim var zaten. Kolay gelsin kendisine.
Umut Bey şimdi soruyu okuyacak Tolga. 30 saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Merhaba Tolga. Ekmek ve peynir gibi organik maddelerin üzerinde nem ve ısının etkisiyle oluşan ve çoğu yeşil renkli olan küf nedir? A. Virüstür, B. Bakteridir, C. Mantardır, D. Hayvandır. Bakteri mi mantar mı? Ekmek ve peynir gibi organik maddelerin üzerinde nem ve ısının etkisiyle oluşan çoğu yeşil renkli olan küf nedir?
Mantar, mantar abi.
Teşekkür ediyorum Tolgacığım, sağ olasın.
Kolay, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın. Evet Tolga Bey, karar verdim. C mantar son kararım. Aslında iki şık arasında gidip gelmiştim. Bakteri mi mantar? Mantar ağır basıyordu ama tabii biraz heyecanın etkisiyle.
Evet, küf mantarı, küf bakterisi diye bir şey var mı?
Yani küf bakteri,
Ben hiç duymadım. Belki de vardır ama bilmiyorum.
yani hani aklım gitti oraya, yani küf yapan olabilir. Yani virüs ve hayvan olmadığını biliyorum ama küf mantarı çok şey bir şey ama tabii evet ufak bir heyecan var yani.
Evet, çok daha bilinen bir şey aslında.
<laughs>
Aslında üçüncü soru mantığından da düşününce ilk bilinen, ilk akla gelen hani o doğrudur.
İlk bilinen şey. Doğru. Doğru, doğru, doğru. Küf mantarı meşhur bir şey, evet doğru.
Evet, siz biraz daha derinlemesine düşünüp kendi kafanızı karıştırdınız.
Evet, ben biraz daha derinlemesine düşündüm. Biraz
Dördüncü soruya geldik Umut Bey. 10.000 lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek.
O sen olsan bari, sen olsan bari, oh, sen olsan bari, sen olsan Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari oh.
Dinlediğiniz Sen Olsan Bari adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. İrem Derici, B. Aleyna Tilki, C. Demet Akalın, D. Simge Sağın.
Esasında çok benim kuşağıma hitap eden bir müzik değil. Fakat yani meşhur olduğu için biliyorum. B. Aleyna Tilki son kararım. Aslında sesli sorulardan çok çekiniyordum. <laughs>
Ama şarkı çıkar çıkmaz tanıdınız.
Evet, tanıdım. Yani müzikle aram aslında iyidir. Yani hani her ne kadar belli etmesem de ufak tefek mırıldandığım da olur yani.
Evet, biraz hemşirecilik de oldu mu? Aleyna Tilki Rizeli, siz Trabzonlu.
Evet, bizim oralı, Trabzonlu. Yani hani popüler birisi olduğu için hani biliyoruz. O şekilde.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun Kenan.
Beşinci soruya geldik. 20 bin lira değerinde sorumuz geliyor. Yay ayraç hangisinin diğer adıdır? A. Tire, B. Denden, C. Ünlem, D. Parantez.
Yay ayraç. Yay demek yani yay anlamında. İki tarafı yay. Ya, tire değil. Tirede iki tane nokta var. Denden değil. Denden aynı iki tane yine benzer manasında. Ünlem değil. Yani burada yaya en çok benzeyen parantez. Dolayısıyla <laughs> yay dediği için D parantez son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum Kenan Bey.
Altıncı sorumuza geldik. 30 bin lira değerinde sorumuz geliyor. İçinde Taklamakan Çölü'nün de yer aldığı tarım havzası hangi kıtadadır? A. Asya, B. Afrika, C. Amerika, D. Avustralya.
Yani bildiğim kadarıyla Asya olacak ama yani biraz sürem var. Çok joker de kullanmak istemiyorum ama. A, Asya son kararım.
<laughs> Yani birazcık heyecan insanı <laughs> zorluyor yani Kenan Bey. Ama güzel olacağını düşünüyorum.
Umut Bey, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Zaten bu heyecan, bu adrenalin değil mi buranın hani farkını yaratan ve sizi konfor alanınızdan çıkartıp değil mi?
Evet.
Bu hayatın içerisinde farklı bir renk katan durum.
Evet. Yani biraz da o adrenalini tadmak için aslında burada bulunuyoruz.
Evet. O yüzden onunla sürekli mücadele etmemek lazım bence.
Bakalım. Evet, evet. Akışına bırakmak gerekiyor sanırım.
Tebrik ediyorum Umut Bey.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Sıra geldi ikinci baraj sorumuza. 50 bin lira değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Sorumuz geliyor. Hangi film serisinin yönetmeni Robert Zemeckis'tir? A. Matrix, B. Geleceğe Dönüş, C. Baba, D. Yüzüklerin Efendisi.
Hepsi de sevdiğim filmler. Hepsi de aşina olduğum filmler. Robert Zemeckis Geleceğe Dönüş'ü yapmıştı bildiğim kadarıyla. Yüzüklerin Efendisi Tolkien'in eseri. Onda iki erkek kardeş çekmişti. Kızdılar daha önce sanırım. Baba'yı çekmediğini biliyorum. Matrix'i de o çekmedi diye biliyorum. B. Geleceğe Dönüş son kararım.
Tebrikler Umut Bey.
Teşekkür ediyorum.
İkinci baraj sorusuna da doğru cevap verdiniz. 50 bin lirayı garantilediniz. Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandınız. Nasıl hissediyorsunuz şu an?
Biraz rahatlamış hissediyorum. Yani üstümden bir yükün kalktığını, artık sürenin olmamasıyla beraber daha rahat düşünebileceğimi hissediyorum. İnşallah diğer gelecek sorulara da güzel cevaplar veririm ve en sonuna kadar gelirim. <laughs>
Umarım, umarım. Hepimiz de heyecanlanırız. Ne kadar da güzel olur.